Heyecanla beklenen Y K S tercihleri bugün itibariyle başladı. Üniversite tercihi yapacak olan öğrenci adayları ise rehberlik uzmanlarının yolunu tutuyor. Peki öğrenci adayları Y K S tercihi yaparken hangi hususlara dikkat etmeli? Detayları haberimizde.
Buradaki bölümler.
Evet, ben bütün öğrencilerimize açıklanan sonuçlarla ilgili hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, Yükseköğretim Kurum sınavlarının tercih süreci yirmi yedi Temmuz beş Ağustos arasında gerçekleşecek. Öğrencilerimiz bu tercih süreci içerisinde hem ön lisans programları hem de lisans programları olmak üzere iki yıllık ve dört yıllık okullarla ilgili tercih haklarını kullanacaklar. Bu tercihleri yaparken sayısal, eşit ağırlık, sözel, dil puanı gibi ve ön lisans programlarını tercih ederken T Y T basamağında almış oldukları puan ve sıralamalara göre tercihlerini gerçekleştirmiş olacaklar. Özellikle öğrencilere en önemli tavsiyeler şu olması gerekiyor. yirmi birinci yüzyılın kazanımları ve geleceğin meslekleri tercihler içerisinde önemli bir yer alması gerekiyor, bir kriter olması gerekiyor. Çünkü yirmi birinci yüzyılın kazanımları ve geleceğin meslekleri aslında sadece ulusal boyutta değil, uluslararası boyutta birçok noktayı belirleyecek, iş hayatını, istihdam hayatını, kariyer hayatını etkileyecek tercihler olacak bu bölüm ve üniversitelerle ilgili olarak. Bunun dışında Farabi ve Erasmus programları gibi öğrenci değişim programlarından gelecekte yararlanma noktasında ve uluslararası bir global boyuta açılmalarıyla ilgili de e, değişik parametreler var seçimlerin noktasında. Bununla beraber tabii ki günümüzü de değerlendirirsek özellikle öğrencilerin üniversite tercihlerinde şu anda doğru bir hedef, e, hedefe yönelik bir kariyer odaklaması, e, bununla beraber doğru bir üniversite, doğru bir bölüm ve doğru bir fakülte seçimi, yine iş imkanları ve istihdam olanakları ön planda olacak. Yine ailelerin ekonomik durumu, öğrencinin ekonomik durumu, özellikle tercih edecekleri üniversitenin bulunduğu yerdeki konaklama imkanları, konaklama maliyetleri, yani bu şu anda yadsınmaz bir gerçek aslında. Bu seçimleri yaparken de bunlar hep ön planda bulunan kriterler olacak. Bir mühendislik fakültesi, bir teknik bölümle ilgili bir üniversite tercihi yaptığınızda o şehrin üniversiteyle olan işbirliği, sanayi gelişimi, burada sanayiyle beraber bir işbirliği ve dayanışma noktası, şehrin dinamikleri, öğrenciye katacağı noktalar, bunlar çok önem arz eden parametreler olacak. Ben bu noktayla ve sizin aracılığınızla da tabii ki şunu da belirtmek istiyorum. Bursa ve Bursa'mıza gelecek olan öğrenciler hem Uludağ Üniversitesi, Bursa Teknik Üniversitesi ve yeni açılmış olan Vakıf Üniversitesi, Mudanya Üniversitesi ile beraber şehre değer katan, Bursa'mıza değer katabilecek, bu Açıdan yapmış oldukları seçimlerle beraber güzel üniversitelerde okuyacaklarını düşünüyorum.
Biz e, daha öncelikli olarak tabii ki öğrencinin istek ve beklentileri yönünde, ilgi alanları yönünde tercihte yönlendirmeye çalışıyoruz. Fakat ailelerin de tabii ki maddi kaygılar sebebiyle veya Türkiye'de iş olanakları ne yönde, hangi bölümlere yönlendirmemiz gerektiği konusunda sorular soruyorlar. Bizden destek alıyorlar. E tabii ki eğer ki öğrencinin yurt dışı imkanı da varsa, çıkma imkanı da varsa yurt dışında da geçerli olan bölümlere yönlendiriyoruz ek olarak. Veya yüksek lisans programları genel anlamda özel, eğer ki özel okul, üniversite tercihi olabiliyorsa onlardan da bahsediyoruz. Burs imkanlarından ne yönde e, değişiyor burs imkanları vesaire, bu anlamda çok çeşitli sorularla karşılaşıyoruz. Ama daha ziyade hani Türkiye koşullarında iş imkanı, mezun olduğunda çalışabileceği alanlar olsun. O bölümlere yönlendirmek istiyoruz biz de tabii ki. E, ailelerin de veli öğrencilerin de isteği bu yönde oluyor. Çok heyecanlı oluyorlar öğrenciler. Tabii ki biraz e, sonuçların açıklanmasıyla birlikte sabah e, bir de erken saatlerde açıklandığı için tabii ki büyük bir heyecan yaşadılar. Aileler de e, bu yönde çok kafaları karıştı. Buraya geldiklerinde biraz daha sakinleştirmeye çalışıyoruz. Daha çok e, tercihe yönlendirirken daha makul tercih etmeleri yönlerinde e, bilgilendirmede bulunuyoruz. E, çok heyecanlılar tabii ki, üniversite yolcusu olacaklar. Bir de öngöremiyorlar tabii ki. Ben kaç bininci sıralamaya yerleşirim, hangi bölüme yerleşirim, o anlamda biraz daha tereddüt ediyorlar. Yani burada da e, tabii ki biz ne için varız? Onları rahatlatmak için buradayız.
Uzun bir süreç, zorlu bir sürecin ardından daha zorlu bir sürece geldik. Tercih yapmak önemli, zor ama bir o kadar da heyecan verici bir şey.
Kaç puan aldın?
Ee, üç yüz elli küsürlerdeydi puanım. iki yüz elli dört bine girdim eşit ağırlıkta. Ona göre şimdi tercih yapmaya geldim.
Peki beklediğin bir puan mıydı?
Aslında daha yükseğini bekliyordum. Yani çalışmalarıma ve işte dershanemin bana kattığı, e, harcadığım emeğe göre birazcık daha beklediğimin altında geldi. Ama yine de e, benim için kötü bir puan değil, kötü bir sıralama değil. O yüzden yani iyi bir tercih yapmayı düşünüyorum.
Hangi bölüm istiyorsun?
Başta psikoloji istiyordum ama şimdi birçok seçenek olduğunu görünce, işin içine girince daha da zorlaştı durum. O yüzden birkaç birden bir şey var önümde. Sosyoloji, psikoloji, işte bir sürü bir şeyler yazacağım, bakacağız.